Bunu şimdi batikle renklendireceğiz. Minnakım da bana yardım edecek. Değil mi annem? Değil mi aşkım? Teya. Kuzum. İyi bakalım. Bir çatal yardımı alarak eteği tam ortasından şu şekilde şekillendireceğim. Ve bu şekilde bağlayacağım. Evet. Şöyle gül böreği gibi bir şekil düşünün. Bu şekli aldıktan sonra iple bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kopmayan bir ip tercih ederseniz daha rahat sıkı sıkı sarabilirsiniz. İşte iz olmasını istediğiniz yerlere tekrar tekrar sararak sıkıştırıyorsunuz. İşte gül böreğini sağından solundan sardığınızı düşünün. Tabii yufka sarılmaz ama kumaş olduğu için bunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Artık bunu çok beyaz kullandık. Biraz da renkli kullanalım dedim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bağlamamızı bitirdikten sonra boyamızı hazırlayacağız. Ben e, bu tip kumaş boyaları kullanacağım. Bunları sulandıracağım ve e, eteğin üzerine bağladığım bölümlere dökeceğim. E, yerlere dökülmesin diye de bir kabın içerisine koydum. Daha rahat olacak. Şimdi boyalarımızı sulandıralım. Şimdi boyamı bardağa koydum. Biraz sıcak su yardımıyla boyamı açacağım. Az da tuz koydum sabitlemesi açısından. Şimdi böyle koyu göründüğüne bakmayın. Ee, bu sürüldüğünde sarı bir renk alacak. Öyle umuyorum. <laughs> Umut dünyası demişler. Yo yo, öyle olacak. Bu da pembe rengimiz. Şöyle boyalarımı bırakıyorum ve dökerek uygulayacağım bölüm bölüm arkadaşlar. Bölüm bölüm uygulayabilmek için kaşık yardımı alıyorum. Çünkü e, hepsini birden dökmeye çalışırsam istediğim sonucu alamayabilirim. Şöyle uyguluyorum. Hemen karşısına da koyalım.
Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şu araya da. Bu şekilde. Şimdi diğer yerlerine de pembe süreceğim. Evet, pembeyi de uygulayalım. Ara ara beyazlar da kalsın. Hepten beyazı kapatmayalım ki. Şu şekilde. Nasıl görmek istiyorsanız, karışık görmek istediğiniz yere sarının üzerine de dökebilirsiniz. Bu şekilde renklendiriyoruz. Daha sonra kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra açacağım ve yıkayacağım arkadaşlar. Pembemiz de bu şekilde. Şöyle bir şekil aldı. İki tarafına da boyayı gezdirdim. Ara ara beyazlar bıraktım. Bakalım açtığımızda nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Umutluyum ben. Evet. Yeteri kadar beklettik bence. Makas yardımıyla bağladığımız ipleri kesiyoruz. Hiç öyle gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Oldukça basit bir işlem. Hiç yapmayana zor gelebilir de, e, ama bu işleri seviyorsanız hiç sıkıntı olmayacaktır. Şu şekilde iplerimizi çıkartıyoruz ve bakıyoruz nasıl bir desen almış. İşte arkadaşlar, beyaz eteğimiz artık böyle kırmızılı sarılı bir etek oldu. <laughs> Tabii kırmızı, sarı, beyaz. Şöyle de bakalım. Bence yaz ayları için gayet hoş ve gösterişli bir etek oldu. Videolarımı beğenip paylaşırsanız videoların yenilerini çekeceğim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.